Basamak adlarından sonra ikinci konumuz da basamak değeri. Onlar birbirine bağlı çünkü. Basamak adlarını bildikten sonra basamak değerini de yazmak çok kolay. Yine örnekle anlatalım. Burada 34 sayısı var. 34 sayısında şu 4 rakamı hangi basamakta yer alıyordu? Birler basamağında. 3 rakamı nerede yer alıyor? Onlar basamağında. Basamak değerlerini nasıl bulacağız bu sayının? Bakalım. 4 birler basamağında yer alıyor. O zaman 4 tane birlik demektir bu. Birer birer sayarak da bulabilir çocuk basamak değerini. 1, 2, 3, 4. 4 tane birlik 4 yapar. Yani basamak değeri 4'tür. Peki 3 rakamının basamak değeri kaçtır? 3 rakamı onluklarda yer alıyor. Şurası birlikti, şurası onluktu. Yani bunun anlamı nedir? 3 tane 10 demektir. Bakın altını çizdim. 3 tane 10. 3 tane 10 ne yapar çocuklar? Onar onar sayın bulamıyorsanız. 3 tane 10. 10, 20, 30. 3 tane 10 ne yaptı? 30 yaptı. Hemen hızlıca şu örneği de, hatta şöyle olmayan bir örnek yapalım. Mesela 57. 57 sayısında basamak adlarını ve basamak değerini yazın diye bir soru var karşımızda. Hemen yapalım beraber. Bununla ilgili ödevler gelecek şimdi. 7. Şurası birlikleri, şurası onlukları ifade ediyordu. Hatırlayınız çubuklardan. Geçen sene yapmıştık çalışmalar. Şimdi 7 hangi basamakta yer alır? Birler basamağı. 5 hangi basamakta yer alır? Şurası birlik, şurası onluk. 5 hangi basamakta yer alır? Onluklar onlar basamağına yazılacaktı. Onluklar onlar basamağına yazılacak. O halde 5 onlar basamağı. Devam edelim. Basamak değerini istiyor. 7'nin basamak değeri kaçtır? Değer ifadesinde sayı yazmamız isteniyor arkadaşlar. Ad dediği için de böyle uzun uzun kelimeleri yazmamız isteniyor. Evet, 7 tane 1 ne yapar arkadaşlar? 7 tane 1 birer birer sayın bilmiyorsanız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaç yapıyormuş 7 tane 1? 7. O halde 7'nin basamak değeri 7'dir. Peki 5'e geldik. 5 onluklarda yer alıyor ve onlar basamağında. Bunun anlamı nedir? 5 tane 10 demektir. 5 tane 10 ne yapar? Onar onar sayarak da bulabilirsiniz basamak değerini. 5 tane 10. 5, 10, 20, 30, 40, 50. Kaç yapıyormuş arkadaşlar 5 tane 10? 50. Bu şekilde de bulabilirsiniz.